Teşekkür ediyoruz. Sıradaki konuğumuz gazeteci yazar, bin dokuz yüz altmış yedi Artvin doğumlu, İstanbul Üniversitesi Hukuk Fakültesi mezunu, hukukçu, avukat İbrahim Berk.
Aziz Konyalılar, aziz Türk milleti, hepinizi hürmetle selamlıyorum. Ne, gü- ne güzel buyurmuşsun Ulu Mevlana, kendini çaldırma. Maalesef bugün yetmiş altı milyon Türk milleti kendini çaldırmış durumda. Önce oylarımızı çaldırdık, sonra servetlerimizi çaldırdık, sonra dinimizi çaldırdık, şimdi maalesef vatanımızı çaldırıyoruz. Devletimizi, vatanımızı çalıyorlar ve bu hırsızlığı bugüne kadar fark edemedik, anlayamadık. Niye? Çünkü küresel hırsızlarla iş tutanlar bizim içimizden devşirilenler, bizim çocuklarımız olduğu için fark etmedik. Onun için adamın birinin evine hırsız yanaşmış, elinde hızar, elinde bıçkı, kilidi kesiyormuş. Yandaki komşu fark etmiş gürültüyü, şöyle bir uzatmış kafasını, ne yapıyorsun demiş, ben müzik çalıyorum demiş, ben keman çalıyorum demiş. Türkiye'de olanı biteni keman çalmak olarak seyrettik. Maalesef bugünkü iktidar milletimizi, İslam dünyasını öylesine aldattı, öylesine oyaladı ki İslam dünyası cehenneme döndü, barut fıçısı oldu, geldi cilve gözünden bizi vurdu ama yine fark edemedik. Onun için çatlasalar da patlasalar da diyoruz ki A K P ile Bağımsız Türkiye Partisi arasındaki fark cennetle cehennem arasındaki farktır. A K P'nin cehenneme çeviren politikalarını hep beraber konuştuk. Bağımsız Türkiye Partisi'nin ülkemizi ve Türk dünyasını cennete çevirecek projelerini konuşuyoruz. Onun için ben diyorum ki Mevlana Hazretlerinin şu sözünü hatırlatıyorum. Adamın biri eski kerpiç evini çok severmiş. Kerpiç duvar yıkıldıkça düştükçe onu sıvarmış. Düştükçe sıvarmış. Bir gün Çarşıya çıkmış, adam eve dönmüş, kerpiç duvar yerle bir olmuş. Adam başlamış ağlamaya. Ah kerpiç evim, vah kerpiç evim demiş. Nasıl oldu da bana haber vermedin? Ben sana haber verdim. Ne zaman ağzımı açtıysan bir çamur tıktın ağzıma. Ne zaman ağzımı açtıysam bir çamur tıktın ağzıma. Şimdi Bağımsız Türkiye Partisi ne zaman konuştuysa maalesef bir çamur tıktılar ağzımıza. Ama artık bir millet yıkılıyor, bir ev yıkılıyor. Altında, bizi altında tutan vatanımız elimizin altından kayıyor. Cennetle cehennem dedim. Bakın milletim, şu güne kadar mazeretimiz vardı. Ama artık mazeretimiz yok. Çünkü zebaniler başbakanın etrafında dolanmaya başladı. Görmüyor musunuz? Görmüyor musunuz? otuz bin kişinin katiliyle bir milletin anayasası yazılıyor. Bu tiyatroyu, bu oyunu nasıl seyrediyorsunuz? Oynadığın, izlediğimiz oyun, bizim milletimize oynanan oyun, bize oynanan oyun. Bu oyunları yıkmaya geldik. Milli kahramanları anıyoruz. Niçin? Çünkü hükümet teröristlerin konuşmasını serbest bırakan yasayı çıkarıyor ama vatanını sevenleri içeri tıkmaya çalışıyor. Onun için bugün siyaset yapacak olanların serden ve yardan geçmesi gerekiyor. Onun için yardan ve serden geçen bir kadroyla hep beraber olalım diyorum. Varsın onlar teröristin elini eteğini öpsün. Varsın onlar Amerika'nın eteğini öpsün. Biz Haydar Başbey'in elini tutalım. Biz milletin elinden öpelim ve hep beraber ayağa kalkalım diyorum. Hepinizi hürmetle, muhabbetle selamlıyorum.
Evet, İbrahim Bey'e çok teşekkür